Merhaba MevzuHaber okurları. Yazarımız Mehmet Kırış sizler için yazdı ve seslendirdi.
Hobiler kişiliği yansıtır mı? Benjamin Franklin, hayatınızı seviyorsanız zamanınızı boşa geçirmeyiniz. Zaman hayatınızın ta kendisidir der. Hobiler kişiliğini ne kadar yansıtır? Hobiler boş zamanlarda keyif alarak ve bizlere bir şeyler katması amacıyla yapmış olduğumuz etkinliklerdir. Geçen hafta yazımda özgeçmişte hobilerin ne kadar önemli olduğundan kısaca bahsetmiştim. Hobileri sadece özgeçmişle sınırlandırmamak gerekiyor. Pandemi süreciyle birlikte oldukça fazla zamana sahip olduğumuz düşünülürse, hobiler hayat standardımızı ve enerjimizi yükseltecek önemli faktörler arasındadır. İnsanlar hayatlarını idame ettirebilmek için bir takım işlerle meşgul olurlar. Kişiler kariyerli, başarılı ve sevdiği işlerle meşgul olsalar bile boş zamanlarında kendilerini geliştirme ve keyif alma gayesinde olmazlarsa günümüz zorlu hayat şartları karşısında bir takım sıkıntılarla karşılaşabilirler. Motivasyon kaybı, tükenmişlik sendromu, duygu kontrolünde yaşanan zorluklar bunlardan birkaçıdır. Şöyle ki hobilerin önemi burada ortaya çıkıyor. İş hayatında ve özel hayatımızda yapmış olduğumuz etkinliklerin birçoğunda beynin sol lobunu kullanmaktayız. Düzenli olarak sadece sol lobun kullanılması belirli bir süre sonra tek düze düşünmemize ve hayatta aşmamız gereken dönem sorunları karşısında zorlanmamıza neden olmaktadır. Sadece akademik kariyer başarısı içerisinde olan insanlar hayatlarını çeşitli hobilerle desteklemezlerse doğru tercih yapma konusunda oldukça zorlanıyorlar. Okul derslerinin gayrısında boş vakitlerinde egzersiz yapmayan, sosyal çevre edinmeyen, kendini farklı alanlarla geliştirme çabası içerisinde olmayan öğrenciler belirli bir zaman sonra akademik olarak hedeflerini gerçekleştirseler de sosyal anlamda istenilen seviyeye ulaşmaları kolay olmayacaktır. Bu sebeple çocuklarımızı okul başarılarının yanında hayattan daha fazla keyif almalarını, deşarj olmalarını sağlayacak fiziksel ve zihinsel uğraşlarla desteklemeliyiz. Hayatta tercih şansımızın olmadığı durumlar mevcuttur. Hobiler direkt olarak tercihlerimizin sonucu olduğu için tanımadığımız kişilerle ilgili çıkarımda bulunulması açısından önem arz etmektedir. Bu açıdan kişilerin yapmış olduğu hobiler bir nevi karakteriyle ilgili ipucu vermektedir. Bir alana ne kadar hakim olduğunu, hangi alanlarda kendini geliştirmeyi düşündüğünü, hayata karşı duruşunu, bakış açısıyla ilgili çıkarımlarda bulunulması açısından oldukça önemlidir. Hobiler, boş vakitlerimizde bize keyif veren faktörler olduğu gibi bazen de mülakatta kendimizi tanıtmamızı ve işe almamızı ya da eğlenmemizi sağlayan durumlardır.
İşveren yetkilileri arasında yapılan bir çalışmaya göre yetkililer yüzde altmış beş oranında hobileri önemsiyor ve mülakatta hobilerle ilgili soru soruyorlar. Nitekim kurumsal bir firmanın yönetim kurulu başkanı nadir de olsa mülakatlara katılıyor ve görüşmeye gelen kişilere hobilerini soruyor. Görüşmenin birisinde arkadaşın birisi çok iyi satranç oynadığını belirtiyor. Yetkili satranç oynamaya ilgi duyduğu için hayali olarak oynamaya başlıyorlar. iki üç hamle sonra arkadaş mat oluyor. Aslında sadece mat olmakla kalmıyor, işe de alınmıyor. İşe alınmama gerekçesi ise çok iyi olduğunu ifade etmesine rağmen birkaç hamlede mat olmasıydı. Yönetim kurulu başkanı çok iyi değil de satranç oynarım demiş olsaydı işe alınabileceğini belirtiyor. Bu örnekte kişinin işe girememesinin nedeni satranç konusunda iyi olmayışı değil tabii ki de. Yapmış olduğu etkinlik üzerinde ne kadar farkındalığa sahip olduğu ile ilgili işverenin yapmış olduğu çıkarım. İlk izlenim için ikinci bir şansa sahip olamayabiliriz. İlgi alanımızı belirtirken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hobi olarak çok fazla kitap okuduğunu belirten birisine okumuş olduğu son kitabı ya da çok sevdiği birkaç kitabı söylemesini istediğimizde cevap alamıyorsak karşıdaki kişinin mevcut durumla ilgili yeterliliğe sahip olmadığını düşünmemiz ve onun karakteriyle ilgili bir takım ipucu edinmemiz gayet normal. Hobiler sadece boş zamanların değerlendirildiği etkinlikler değildir. Hobilerin insanlara bir takım beceriler kazandırdığını ve insanların kişiliğiyle ilgili ipuçları verdiğini belirtmiştik. Bazı hobilerin kişilere kattıkları beceriler şu şekildedir. Satranç, stratejik ve analitik düşünme becerisini geliştirir. Kitap okumak, empati yeteneğinizi geliştirir. Farklı kültürleri, insanları tanımanıza olanak sağlar. Kitap okumak, geçmiş yüzyılların en seçkin zekalarla buluşmanıza vesile olur. Kodlama, programlama, analitik becerilere ve öğrenme arzusuna sahip olduğunuzu gösterir. Futbol, takım oyununa yatkın ve heyecanlı, mücadeleci bir yapıya sahip olduğunuzu gösterir. Yemek yapmak, kreatif ve mükemmel doğaçlama ve yeteneğine sahip olduğunuz anlamına gelir. Dil öğrenme, çeşitliliği kabul ettiğinizi ve farklı kültürleri öğrenme çabasında olduğunuz izlenimini verir. Balıkçılık, sabırlı, odaklanan ve kararlı yapıldığı, yapınız olduğunu gösterir. Benjamin Franklin, hayatınızı seviyorsanız zamanınızı boşa geçirmeyiniz. Zaman hayatınızın ta kendisidir der. Zamanını iyi değerlendiren, huzurlu, mutlu bireyler olmanız temennisiyle. Sağlıcakla kalın.